Eğer genç bir erkekseniz, hayatınızda geliştirmeye çalışmanız gereken alanlardan biri flört hayatıdır. Bu sadece kadın doğasını öğrenmekle ilgili değildir. Aynı zamanda daha iyi sosyal beceriler edinmeyi de öğrenirsiniz. Sosyal kimliğinizi anlamaya başlarsınız, İnsanları neyin tetiklediğini, bir durumu nasıl kontrol edeceğinizi, farklı insan tipleriyle nasıl başa çıkacağınızı öğrenirsiniz. Bu ilişkilerde hayatın her alanında çok önemlidir. Bu videoda size flört hakkında bilmeniz gereken yedi gerçek vereceğim. Eğer genç bir erkekseniz size söyleyeceğim bazı gerçeklerden rahatsız olabilirsiniz ama onları amacına uygun olarak anlamaya çalışın. Bu size iyi hizmet edecektir. Ama konuya girmeden önce lütfen bir beğeni bırakın ve abone ol düğmesine basın. Teşekkürler kardeşim. Şimdi konuya girelim. yedi numara. Rol yapmayın. Bununla ne demek istediğimi açıklayayım. Kadınların sizi kovalaması için belli bir şekilde nasıl davranacağınızı öğrenmek yerine doğal davranan bir erkek olmanız gerekir. Kadınların kovaladığı bir erkek olmanız gerekir. Bunu değerinizi artırarak yapın. Sizi çekmek için verecek bir şeyiniz olmalı. Paylaşacak bir tür değeriniz olmalı. Unutmayın, bu dünyadaki her şey bir ticarettir. Her insan, her arkadaş ve her etkileşim, bu dünyada sahip olduğumuz şey, bir şey istediğimiz ya da birileri bizden bir şey almak istediği içindir. Bu nedenle değerli bir erkekseniz kadınlar doğal olarak size yönelecektir. Daha iyi bir fizik inşa etmelisiniz, daha iyi bir zihniyet, bakımlı görünmek, güzel kokmak, kariyerinizi geliştirmek, daha fazla para kazanmak, daha fazla arkadaş edinmek, bu şekilde daha maskülen olursunuz ve ne kadar maskülen olursanız kadınları cezbetmek de o kadar kolay olur. altı numara, simp olmayın. Beni burada yanlış anlamayın. Bir piç olmanız gerektiğini söylemiyorum ama çok çekici bir kadınla etkileşime girdiğinizde, çekici olduğu için onu bir kaide üzerine koymak kolaydır, simp tuzağına düşmek çok kolaydır. Ona ne kadar güzel olduğunu söylemeye başlarsınız. Bunu ne kadar çok yaparsanız kaideyi o kadar yükseltirsiniz. Unutmayın, ona bir ünlü gibi davranırsanız size bir hayran gibi davranacaktır. Kadınlar onaylanmaya can atıyor ama bunu anladıklarında sıkıcı olursunuz ve kız sizin için fazla çekici olduğunu düşünür. Ama güzelliğinin ona davranış şeklinizi etkilemesine izin vermeden ona ortalama bir kız gibi davrandığınız anda sizin için fazla güzel olduğu fikrini unutacaktır. Ne kadar çekici olursa o kadar havalı olmanız gerekir. Ne kadar çekici görünürlerse görünsünler. Tüm kızlar aynı şekilde programlanmıştır. Bu yüzden hepsine aynı şekilde davranın, bunu unutmayın. beş numara, uzaklaşmayı bilin.
Eğer bir kadın sizi reddederse, onun peşinden koşarak zamanınızı boşa harcamayın. Eğer ilgi gösterirse işleri daha da kızıştırın, ancak sizi görmezden gelirse uzaklaşmak en iyisidir. Bir erkeğin gücü, duygularının kararını bulutlandırmasına izin vermeden ayakları yere basma ve mantıklı davranma yeteneğinde yatar. Kadınlar daha duygusaldır. Bu yüzden eğer o uzaklaşıyorsa siz de aynısını yapmalısınız, onun hareketlerini yansıtmalısınız. Unutmayın, gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanız ve reddedilme gibi şeylere takılmamanız önemlidir. Bu da kendinize odaklanmaya devam etmenizi sağlayacaktır. Kendini geliştir ve bir sonraki kıza geç. Aynı kadına takılıp kalma. Denizde bir sürü güzel balık var. Balinalar hariç. Dört numara. Hiçbir saçmalığı kabul etmeyin. Bir kadına karşı ne kadar çok duygu beslerseniz besleyin, red flagları göz ardı etmeyin. Güçlü bir zihne sahip olmanız ve duruma mantıksal bir şekilde bakmanız gerekir. Her an uzaklaşmaya hazır olun. İlişkinizin başlangıç aşamasındaysanız, kendinizi bir erkek olarak geliştiriyorsanız ve değeriniz arttıysa yüksek standartlar ve bu standartlara uyulmasını talep etmelisiniz. Kendinize her alanda değer verin. Bu da demek oluyor ki eğer size bir erkek olarak saygı göstermiyorsa buna tahammül etmemelisiniz. Kendiniz için ayağa kalkın ve saygınızı talep edin. Eğer şimdi saygısızlığa tahammül ederseniz zamanla daha da kötüleşecektir. Bu yüzden eğer size saygı göstermiyorsa bir yetişkin kararı verin ve uzaklaşın. Üç numara, sosyal kanıt. Kadınlar sosyal kanıtı sever. Bir kadın sizi başka bir kadınla gördüğünde otomatik olarak sizinle daha fazla ilgilenecektir. Çünkü bu diğer kadının sizden etkilendiği gerçeği diğer kadınlara sosyal kanıt görevi görür. Ancak bu sadece aldığınız diğer kadınların ilgisiyle ilgili değildir. Genel olarak aldığınız sosyal ilgi miktarı ile ilgilidir. İnsanların sizin hakkınızda ne düşündüğü, size nasıl davrandıkları bu alanlarda gelişmeye başladığınızda daha çekici hale geleceksiniz. Bu yüzden erkek ünlüler sadece ortalama görünümlü olsalar bile daha çekici olarak görülüyorlar. Hayranları var, bağlantıları var, onları daha çekici yapan şey bu. İki numara, zayıflıklarınızı kadınlara belli etmeyin. Bunun yerine kendinizi ciddi bir çıkmazın içinde bulursanız bir profesyonelden yardım isteyin. Samson ve Delilah'ın hikayesini bir düşünün. Samson'un gücü saçlarındaydı. Ama zayıflığını paylaşarak hepsini kaybetti. Kadınlar genç bir erkek olarak hayatınızdaki sevinçleri paylaşmak için yanınızda olmalı. Ciddi bir zayıflığınız varsa veya yardıma ihtiyacınız varsa diğer erkeklerden destek almalısınız.
Kadınlara bağımlı olduğunuz şeyler ile erkek akranlarınızla paylaştığınız şeyler arasında net bir ayrım yapın. Eğer hali hazırda bir ilişkiniz varsa, bir kadına karanlık bir sırrınızı veya zayıflığınızı her açıkladığınızda gelecekte bunu size karşı kullanabileceğini bilmelisiniz. Erkekler cevaplara ve rehberliğe ihtiyaç duyduklarında diğer erkeklere ve Allah'a yönelmelidir. Bir numara, reddedilmeyi aslanlar gibi kabul edin. Reddedilme kucaklanmalıdır. Çünkü sizi en yetenekli tavlama sanatçılarından bile daha güçlü kılabilir. Ya da dünyadaki çekici erkeklerin kadınlarla yüz dönüşüm oranı olmayacaktır. Çünkü sonuçta kişisel tercihe bağlıdır. Reddedilme üzerinde durmak yerine sizi çekici bulanlara odaklanın. Devam etme ve ayakları yere basma yeteneği, reddedildikten sonra reddedilmeyi deneyimleyerek geliştirilebilecek değerli bir maskülen özelliktir. Zihniniz buna alışır ve bunun önemli bir şey olmadığını fark eder. Reddedilmenin izi sürülebilir, gruplar ve kabileler halinde yaşayan atalarımız için reddedilmek, yalnız kalmak ve risk altında olmak anlamına geliyordu. Bu nedenle beyinlerimiz reddedilmekten korkmaya ayarlanmıştı. Reddedilmeyi deneyimleyerek ve üstesinden gelmeyi öğrenerek mental olarak daha güçlü olursunuz ki bu da sahip olunması arzu edilen erkeksi bir özelliktir. Bugünün videosu bu kadar beyler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler kardeşim. Bir dahaki sefere görüşürüz.